Hanımlar beyler iyi geceler. Öncelikle stüdyomuzdaki izleyenlerimiz Biletix'ten bilet alıp burayı kısıtlı sayıda izleyiciyle dolduran izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sağ olunuz, var olunuz. Bir daha alkışlamayınız lütfen. Ee, bu gece dördüncü programımız sizlerle beraber. Çok sevdiğim demeyeceğim, bazılarını çok iyi tanımıyorum bile. Bazıları çok sevdiğim, bazıları az sevdiğim, biraz sevdiğim önemli değil ama sizlerin çok sevdiği sanatçılar birazdan burada bizimle olacaklar. Hemen tekrar bu hafta da anonsumu tekrar etmek istiyorum. AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Binali Yıldırım'ı programımıza bekliyoruz. Son haftalarda hem kendisinin katıldığı hem diğer adayın katıldığı, e, Ekrem İmamoğlu'nun katıldığı programları izledim. Bu programların hem internet mecrasında hem kanal mecrasında elde ettikleri skoru özellikle tahlil ettim. Arkadaşlarımızla da tartıştık. Hakikaten Ekrem İmamoğlu'nun bize çıktığı zamanki başarı hiçbir şekilde tekrarlanamıyor. Ne Binali Bey için ne Ekrem Bey için. Çünkü bir milyonun üzerinde anlık tekil izlenme elde etmiştik bütün mecralarda. Bütün mecralarda derken işte nerede? Twitter üzerinden, YouTube üzerinden, Facebook üzerinden, kanalın reyting karşılığı olan sayılarla ve farklı YouTube yayınlarından. Bu skora ulaşılamıyor. Biz de değerli adaylara tekrar tekrar çağrıda bulunuyoruz ki gelin bizimle konuşun. Sadece haber programlarında, haber kanallarında ayrıntılı tartışmalar değil, bir de özellikle Sayın Binali Yıldırım'ın o sempatik yüzünü bizim burada stüdyomuzu dolduran gençler, özellikle gençler. Çünkü seçimlerde gençlerden çok büyük ümit var. Çünkü milyonlarca genç İstanbul'da oy kullanacak. Türkiye'nin yarısı zaten on beş yaşla yirmi sekiz yaş arasında biliyorsunuz. Korkunç bir sayı. Dünyanın en genç ülkelerinden biriyiz. Dolayısıyla Sayın Binali Yıldırım'a bu çağrımızı yineliyoruz ve programımıza başlıyoruz.
Hanımlar beyler, İstanbul Bayülgen benim kızım, bir tanem. Hoş geldin. Seni e, boş yere çıkarmadık buraya. Bir amaç için e, çıkardık. Bu bizim beraber e, katıldığımız e, ilk program.
Evet.
Evet, peki. Beraber katıldığımız, karşı tarafa bakabilirsin. Bu e, bizim yeni e, sistemimizde biz bu Amerikan talk show'ları gibi böyle oturuyoruz. Ben böyle sana yakın oturuyorum. Sen de genelde karşı tarafa bakıyorsun.
Tamam.
Bir e, ödül töreni sunmak için beraber çıkmıştık bir kere. Hatırlıyor musun onu?
Ee, evet hatırlıyorum.
Ben hiç güzel hatırlamıyorum o ödül törenini ama e, olsun.
<laughs>
Ama sen çok tatlıydın orada.
Teşekkür ederim.
Evet, o günden bu yana iki seneden fazla zaman geçti. Büyüdün mü bu arada?
Hmm, Galiba evet.
Evet, büyüdün. Peki, böyle derslerin nasıl filan diye sormayacağım. Yapmacık sorular. Memnun musun buradan? Heyecanlı mısın?
Ee, çok heyecanlıyım.
Niye? Nesi heyecanlı bunun? Heyecanlanacak bir şey yok. Seviyorsun bu işleri. Resim çizmeyi seviyorsun, sahne sanatlarını seviyorsun, gösteri dünyasını seviyorsun. Ama heyecan veren şey ne? Mesela karşında seyircilerin oturması mı? Özellikle ön sıralarda çok güzel kızlar oturuyor.
Ee, <laughs>
Ha? Arada birkaç çirkin adam var ama gerisi çok iyi yani. Ha? Genelde seyircilerimiz çok hoş insanlar.
evet.
Peki, bugün kızımın bu programa katılmasının nedeni T V yüz kanalımızın özellikle ormanlara terk edilen, sokağa terk edilen ev hayvanlarıyla ve özellikle köpeklerle ilgili yaptığı kampanyayı desteklemek. Bunun için tabii ki T V yüzü izleyebilirsiniz normal e, platformlardan, normal antenle, çanak antenle izlediğiniz televizyonlardan. Aynı zamanda T V yüzün YouTube kanalına da T V sayıyla yüz yazarak bu kampanyanın nasıl bir kampanya olduğunu izleyebilir ve destekleyebilirsiniz. Bütün ailelerde, özellikle benim gibi e, küçük kızı olan, küçük oğlu olan ailelerde mutlaka çocuk çok istediği için mutlaka bir ev hayvanı alınıyor. Örnekse bir kedi ama daha çok kö- köpekler satın alınıyorlar pet shoplardan ve bu köpeklere bir süre sonra ya çocuk artık vazgeçiyor, cayıyor, istemiyor artık onunla olmak ya da aile bakamıyor. Bu nedenle köpekleri eğer hemen birilerine veremezlerse özellikle ormanlara terk ediyorlar. Dolayısıyla bu e, hayvanların aç bilaç bırakılıyor ve canına kastediliyor. Dolayısıyla T V yüz böyle güzel bir e, kampanya yaptı. Birazdan sen bir anons yapacaksın. O anonsla beraber de bizim küçük bir bandımız girecek bu kampanyayı biraz açıklamak için. Senin de bir küçük köpeğin var.
Tamam.
İsmi ne onun?
Çikolata.
Çikolata diyoruz ama sen çikolatayı hiçbir zaman çikolatayı böyle e, kendi başına, kendi kaderine terk etmeyeceksin galiba.
Asla.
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 <laughs> Çok tatlısın lan. <laughs>
<laughs>
Ay, hiç unutmayacağım bunu. Yani programa o kadar çok konuklar geldi ki biliyorsun yirmi beş senedir. Son yirmi beş senemi bilmiyorsun tabii. Sen on seneye yakın bir zamanı biliyorsun. Ve e, galiba bana en çok heyecan veren konuğum sen oldun.
Teşekkür ederim.
Evet. Ay sakın ha, pek de tatlı. Bu, <laughs> bu anın tadını çıkarıyorum seninle beraber.
Ben de.
Peki bebeğim benim. O zaman küçük bir anonsum var. İstersen o anonsunu yap.
T V yüzün terk edilmiş köpekler, e, hayvanlar için yaptığım e, hareketi destekliyorum.
Kampanyayı ve hareketi aynı şey aslında.
Kampanyayı.
Hem hareketi hem kampanyayı. Çünkü biraz önce bana dedi ki e, acaba dedi yanlış bir şey söylersem tekrar kaydedebilir miyiz dedi. Ben dedim ki hayır kaydedemeyiz. Çünkü bunlar live on tape kayıtlar. Dolayısıyla e, bunları sürekli tekrarlayamam. Ama çok önem veriyor buna bu kampanya ve onun için e, hata yaparak söylemek istemiyorum. İşte hata yapmadan çok güzel söyledin maşallah sana.
Teşekkür ederim.
Peki. <coughs> Birbirimizi çok seviyoruz ve çok korkuyoruz bizim için, birbirimiz için. Yani acaba bir hata yapar mıyız, acaba şöyle olur mu, böyle olur mu falan. Memnun musun benden? İyi gidiyor mu her şey?
Tabii ki. E, evet, çok güzel.
Hmm, yani.
<laughs>
<laughs> Genelde böyle cool'uz yani pek konuşmadan da anlaşıyoruz mesela. Sürekli böyle bir baba kız sevgi yumağı falan halinde değiliz. Biraz arkadaş gibi. Ne haber, iyi misin? Ha, tamam. <laughs> Peki çok teşekkür ederim. Şimdi seni uğurlayacağız.
Bir şey değil. Tamam.
Tatlım benim.